Teslim olun polis.
Sonunda.
Bir dahaki sefere bu kadar sabırlı olmayabiliriz, haberin olsun.
Allah korusun başkomiserim, öyle demeyin ya. Ee, ne yapıyorsun deney tüpü? Özlemişsindir sen şimdi beni.
Özlemez olur muyum komiserim? Özledim tabii.
Ee, ne zaman kutluyoruz?
Ben diyorum ki pikniğe gidelim.
Piknik mi?
Ya başkomiserim dün gece çok acayip bir rüya gördüm.
Yeter ama Selim ya.
Yine mi kabus gördün Selim?
Öyle değil ya. Bir dinleyin iki dakika. Hep beraber pikniğe gitmişiz. Ayça da vardı.
Kirlendim, kirlendim, yıkandım. Kirlendim, kilitlendim. Soydum kendi terimi. Tırnak kontrollerini sevmedim hiç aslında. Şefkatten uzattım hep ellerimi. Yüzüme vuran güneş, saçlarımı öpen rüzgar, siyahıma sarı çalan o yıldızlar, sessiz bir kıyametin karnında kayboldular. Kaldır kapağı bak, kimler can çekişiyor cennette? Kim çoktan ölmüş, kim diri kendi cehenneminde. Sustur bütün yerli yersiz havlayan köpekleri içinde bu karanlık sokaklar yalnız onların değil. Kaldır kapağı bak, kimler can çekişiyor cennette? Kim çoktan ölmüş, kim diri kendi cehenneminde. Sustur.
Bütün yerli yersiz kımıldayan gölgeleri içinde bu karanlık sokaklar yalnız onların değil.
Madem ki Selim istiyor, pikniğe gidiyoruz. Hadi bakalım.